Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan kardeş. Ne yaptın yine?
Cabbar kardeş! Cabbar kardeş! Nasılsın yahu Cabbar kardeş?
İyi diyelim, iyi olalım. Halimiz belli.
Belediye arabaları kaldıracakmış, doğru mu?
Bizimkisi gibi eskileri belki. Yenileri kaldıramazlar. Ha, adamın iyi atı, iyi arabası olsa.
İyi at, iyi araba para işi kardeş. Paran olunca her bir işi iyi olur. Paran olunca kebap yen, paran olunca tatlı yen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın. Parası olunca adam kuvvetli olur, parası olunca adamın evi avradı olur. Evinde tenceresi kaynar, çocukları olur. Paran olmadı mı iyi değil, dünyada senden kötüsü senden pisi yoktur. Her yerden kovarlar seni. Fakirin yüzü soğuktur. Niye soğuktur Cabbar kardeş? Parası yoktur da ondan. Mesela kış gününde en soğuk vaktinde cebinde paran olsa <laughs> üşümezsin. Hamamdaymış gibi terlersin. Ama ve lakin para olmadı mı yaz gününde üşürsün. Neden? Çünkü para adamı sıcak tutar. Sıcak. Senin bu atlar paran olsa iyi yem yerler. Paran yok, gariplerin iskeleti çık. Açlıklarından ölecekler. Bir hoca buldum Cabbar kardeş, bir hoca ki sorma. Adamı görsen evliya bellen. Adam bir okuyup üflese, defineyi elimizle koymuş gibi bulacağız. Lakin okuyup üflemesi için paraya ihtiyaç var. Şöyle 500-600 liramız olsa Cabbar kardeş yok mu? 10 gün sonra en zenginlerden zengin.
Bu hayalle kafanı bozmuşsun Hasan kardeş.
Ne hayali deli, bu en birinci hakikat be! Lakin para yok. Bir gün beni paşa gibi görürsen hiç şaşma.
Bir ikinci bile kibrit.
Lan araba gitti! Beğendin mi lan yaptığını, mahvettin arabayı. Boyasını katiyen tutturamazlar. Lan araba başıboş bırakılır mı?
Ne diyorsun lan sen? Atı öldürdün, hala boyadan mı bahsediyorsun dürzü?
Ne yazdın?
Akşam olmak üzereydi. Arabamı park etmiş, Sun sinemasının gölgesinde bekliyordum. Sigaram bitmişti, sigara almaya gittim.
Araba başıboş olunca atlar ürktü tabii. Karşıdan da bisikletli gelince adama çarpmamak için...
Komiser bey.
Kes lan! Ben bilirim arabacı milletini. Bütün kazaların sebebi bunlar.
Bir dakika komiser.
Kes lan! Kabahat sizde değil, belediyede. Kaza sizde, pislik sizde, kaldırmadılar ki kurtulalım.
İyi ama komiser bey, benim atım öldü.
Arabanı boş bırakırsan, tabii ölür. Park yeri miydi orası?
Değildi, gölgeydi.
Her gölgede durulur mu lan?
Komiser bey idare edelim, barışalım, fakirdir. Gariban ne olacak, yazık. Affedin de.
Bak beyefendi acıdı da sana davadan vazgeçti.
Ben davacıyım.
Kes lan! Zaten size iyilik yaramaz. Adamın arabası ne hale gelmiş görmedin mi? Bir defa park edilmeyecek yerde arabanı bırakıp kazaya sebebiyet verdiğin için suçlusun. Adamın boğazına da sarılmışsın, bunların hepsi suç.
Benim atım öldü komiser bey.
Hala konuşuyor be, atın şunu dışarı, çabuk!
Komiser bey!
Komiserden başlatma lan, hadi!
Ne yapacaksın şimdi Cabbar?
Bilmiyorum.
Eski ağalarımıza gitsen, Seyfi Bey'e gitsen, iyi adamdır. 9 sene yanında çalıştın. Belki yardım eder.
Ne der mi?
He ya.